Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slither nokta io'nun ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yani adı öyle, Slither nokta io adlı oyunun ilk bölümüyle karşınızdayım. Oyun zaten daha yeni çıktı arkadaşlar. Ee, internete işte arama bölümüne Slither nokta io yazarsanız arkadaşlar bulabilirsiniz. Zaten aşağıya da in, e, linkini bırakacağım. Ee, iki kere sol kliğe abanınca arkadaşlar hızlı gidiyor. Onu söyleyeyim. Ayrıca arkadaşlar oyun e, şey mantığında, işte ben büyüğüm ben yeme mantığında değil. Şöyle dediğiniz gibi, ay dediğim gibi ben büyüğüm ben yerim mantığı değil. Ee, ben bu boydayken ona çarparsam bir önemi yok. İstersem şuna çarpayım yine ölürüm. Ee, istersem o bana çarpsın o ölür arkadaşlar. Yani birbirinize çarparsanız ölürsünüz mantığı. Şöyle bakın göstersem nerede büyük var mı ki? Büyük var mı onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Şöyle devam. En yüksek rekorum sekiz yüz bir şeydi arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bak bana oynadı mesela az önce o arkadaş. Aa bakın mesela ben ona çarptım ki e, neden beni yemedi anlamadım, beğenmedi mi? O beni öldürüyor arkadaşlar. Bu şekilde bir iki el daha gireyim, ondan sonra videoyu bitireceğim. Şöyle gel abi girelim. Mesela ben, bak şu an o bana oynadı ve e, beni aldı. Bir el daha girelim. Oha çok pis dondu lan. Acayip dondu hem de. Son bir el daha girelim arkadaşlar. Ya da devam ettirsem kaç dakika olmuş ki video, bir bakayım arkadaşlar bir dakika.
Abi çok kısa olmuş ya. Birkaç hem sohbet edelim arkadaşlar, hem de e, gerçekten e, neden Mehmet'ten video gelmediğini o diğer duyuru videosunda açıklamıştım Survival serimizde ama yine de açıklayayım bunu da tekrar. Arkadaşlar Mehmet'in bilgisayarı bozuk. E, ondan dolayı video çekemiyor. Ben nasıl öldüm şimdi? Birisi söyleyebilir mi? Ondan dolayı video çekemiyor arkadaşlar. Ee, Mehmet tahminen ben o Survival serisinde bir, bir iki hafta dedim ama arkadaşlar bir ay falan sürebilirmiş. O yüzden Mehmet bir ay falan video koymayabilir. Bilmiyorum hani e, isterse belki mobilden kendisi koyabilir ama hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ben bir ay boyunca kanala video atmaya çalışacağım. Dün niye video gelmedi onu da söyleyeyim. Arkadaşlar dün internetim gerçekten kötüydü. Hala bugün de kötü aslında, hani şey oyunlar bakımından yetersiz kalıyor ama bugün video koymak atmak amaçlı bunu koydum. Bundan sonra da bir tane de şey videosu gelecek arkadaşlar. Mobil işte sinir bozanlar videosu gelecek. Yarın büyük ihtimalle Minecraft Skywars gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada sesim kötü geliyorsa maruz, yani maruz, maruz ne ya? Kusura bakmayın arkadaşlar. Mazur görün çünkü boğazımda bir gıcıklanma var, anlamış değilim. Şöyle sol klik yapak. Sol sol sol. Bu arada arkadaşlar onu yaptıkça şöyle dönelim. Arkanızda sizin parçalarınız kalıyor. Yiyelim kendimizi. Kendimizi yekla. Arkadaşlar bu arada çoğunuz biliyordur bilmiyordur. Ee, hiçbir bilgim yok. Bundan önce ee, bir kanalda çalışıyorduk. O kanaldan niye ayrıldık onu da hemen söyleyeyim. Hani ben kendi adıma söyleyeyim. Hani Mehmet adına söylemeyeyim. Mehmet de aynı kanalda çalışıyordu zaten. Arkadaşlar o kanalda birçok kararı zaten biz almıyorduk. Ee, başkaları alıyordu. İşte şu video kötü, bu videoyu kaldırın olay, olayları falan vardı. Ben biz de Mehmet'le o yüzden ayrıldık. Ayrıca ayrılma sebeplerimizden birisi de Ee, kanal bir yerde takılmıştı arkadaşlar. Hani ne kadar devam edeceğini de bilmiyorduk. Ama şimdi e, hayırlı uğurlu olsun arkadaşıma. yüz elli aboneyi geçmiş. Ee, biz ayrıldığımızda doksanlarda filan da ama bir böyle bir ay filan doksanlarda kaldı. Hani bildiğiniz kanal doksanda takılmıştı arkadaşlar. Biz de Mehmet'le zaten böyle böyle oluyor dedik. Ma-, bari ayrılalım, ayrılalım dedik arkadaşlar. Ayrıldık. Mehmet'le ikimiz yeni bir kanal açtık. Mehmet dediğim gibi bilgisayarı bozuk. Bilgisayarı düzeldiği zaman zaten Mehmet Survival Games videoları açacak, atacak arkadaşlar. Haberiniz olsun dedim. Şöyle on dakikaya tamamlayalım da şu an altı dakika. Video çekmişim yani. Dön dön dön. Oley be. Dön oba. Şöyle koş koş. Şunu yiyeceğim lan. Yememiştim ne zamandır, ne zamandan beri içimde kaldı. Şunu oynayalım mı? Şu abiye oynayalım mı? Abi hayır. Sen bana oynayamazsın. Bak bu da bana oynayacakmış gibime geldi. Ama sağ olsun oynamadı. Oo, oo, topla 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 topla. Abi şaka gibi. Abi yırttım. Abi o aslan aslanımı. Abi abi al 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 al. Abi oha abi şaka gibi. Abi büyüdüm ya la. Oğlum şaka gibi ya. Abi şaka gibi harbi büyüdüm lan. <laughs> Abi tırrı tıklı. Bildiğiniz şu an tırrı tıklı oldum. Abi çok iyi ya. Harbi iyi oldu ya. Abi harbi güz-, abi çok güzel oldu. Mutluyum şu an. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz, devam ediyoruz arkadaşlar. Oy. Var mı bana yan bakan aslan? Abi keşke bunda z-, şey ek, hani yüksekten bakış şeyi olsaydı. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.